Hozat, Pertek, Sekasur Çevre ve Doğa Platformu adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Dersim coğrafyası madenlerle, HES'lerle, orman katliamlarıyla yağma edilmek için sermaye açılmak isteniyor. Pertek'in Zeve, Orcan ve Desiman, Hozat'ın Bargili köylerinde insanlarımızın emeğiyle, alın teriyle yoğrulmuş yaklaşık 2400 dönümlük kadim topraklarımız tehlike altında. Rant hırsıyla doğamızı talan etmek isteyenler köylerimizi yok etmeye, suyumuzu kirletmeye, çocuklarımızın geleceğini karartmak istiyorlar. Biz bu bölge halkı olarak doğamızı, kutsal alanlarımızı, suyumuzu ve geçim kaynaklarımızı tehdit eden her türlü müdahaleye karşı durmaya kararlıyız. Valiliğin tek güvenip ve ilimizin yarısından fazlasına göz dikenler bugün Sekasur'da, Talar'da, Yeniköy'de, Zevrek'te, yarın da her yerde tüm yaşam kaynaklarımızı ve nefesimizi kesecekler.
Demokratik temsiliyeti olan arkadaşlarımız hepsi hoş geldi. Hepsine merhaba diyorum. Arkadaşlarımız Sekasur platformu biraz önce ve daha önce yaptığı açıklamalarla halk olarak aslında kendi bulundukları coğrafyada hem toplumsal hafızamız açısından hem hayvancılık, tarım açısından hem geçim açısından hem de doğaya zarar vereceği açısından taleplerini sıraladılar ve orada başvuru yapan şirkete de ilgili kurumlara da bununla birkaç kezdir çağrı yapıyorlar. Biz de geçmiş yürüyüşlerde de çağrı yaptık. Biliyorsunuz birkaç haftadır meclise gelen bazı kanunlar var. Bunlardan birisi iklim kanunuydu. Adı iklim kanunuydu ama aslında kendi özü ve ruhu karbon ticaretiydi. Biz o zaman da şunu söyledik, dedik ki iklim kanunu adına getirdiğiniz yasa tekliflerinde Eğer iklime dair gerçekten önlem alış tedbirler olsaydı biz bu konuda bazı öneriler yapabilirdik. Bunu geliştirebilirdik ki kaldı ki Tabipler Birliği'nden bütün ilgili kurumlara kadar, İklim Kanunu Adaleti Koalisyonu'ndan birçok çevre örgütüne kadar pek çok öneri yapıldığı ve orada komisyonda dinlendiği halde zerre misal hiçbir çevre örgütünün görüşü dikkate alınmadı ve parlamentoda adı iklim kanunu olan ama ruhu karbon ticareti olan sermayeye, şirketlere, ticarete sadece yarayan bir kanun çıkarttılar. Hemen akabinde yine torba yasası diyerek torba yasasının içerisinde asıl olan maden yasalarını meclisin gündemine getirdiler. Bu kanun tasarısında ve teklifinde de şunu söyledik. Tamamen maden yasası adı altında tüm yetkileri belli ellerde toplayarak şirketlerin tamamen sermayedarların hizmetine sunan bir kanun teklifi getiriyorsunuz dedik. Çünkü bu maden yasası içerisinde mülkiyete el koymaktan tutalım, ÇED raporlarının gereksiz kılınmasına, zaten ÇED raporlarının kısmen işlediği bir yasada tamamen ÇED raporlarının kaldırılarak MAPEG'e tamamen inisiyatifin verildiği, Cumhurbaşkanlığı Kurulu adı altında bir kurul kurularak kapatılan madenlere ilişkin bir imar affı getirildiği konusunda mecliste tartışmalar başladı. Biz orada da söyledik. Sistemin tamamen sermayedarlara, kapitalizme ve neoliberal politikalar hizmet eden bu yasa teklifi halka ve doğaya karşı savaş açmaktır dedik.